İki puanım Gokhan, <laughs> bir puan da Onur. Nedeni de sadece intikam alıyorum. Onun ikisi beni elemişlerdi. O yüzden bay bay.
<laughs> Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, nedenleriyle iki puan Onur, Onur diyorum. Ee, pardon değiştiriyorum. iki puan Nilgun. Ee, Nilgun içeride odaya girmemek için büyük bir mücadele veriyor. Ee, bu yüzden ben odaya girmesini istemediğim için, e, yani o odada kalmasını istemediğim için bu odaya gelsin diye düşünüyorum ben, nedense bilmiyorum ama Nilgun e, iki puan diyorum. Yani içeride odaya girmeyeyim diyor. O yüzden iki puan Nilgun, bir puan da Onur diyorum. Gurz kaldığı için Onur da onun yanına direkt gitsin istiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Fanlarıma sevgiler, öpüyorum herkese, iyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar bu arada. Ee, iki puanlık oyumu Onur'dan yana kullanmak istiyorum. Ee, içeride e, iyi bir muhabbet döneceğine inandığım için bir numarada e, bir numaralı bir puanlı oyumu da e, Nilgün'den yana. Onunla da iyi anlaşıyoruz. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Merhaba, ben Onur diyorum. Onur'a acayip uyuz oluyorum. Ee, iki puan Onur, ee, bir puan da Gokhan. Gokhan da çok satıcı, uyuz oldum bugün. İkisi gelsin, girseler odaya böyle <laughs> kapıyı.
Merhaba. Ben e, iki puan Nilgün'e veriyorum. E, nedeni yok ya. Öyle iki puan veriyorum Nilgün'e. Bir puan da Gökhan'a veriyorum. Onun da nedeni yok. <laughs> Nedensiz yani, ikisine de verdim, ikisini veriyorum.
You should have told me we had a sign.